Kızlara kışkırtma yapalım mı?
Yapalım.
Ne yapalım?
Bu fikrin senden gelmesi çok hoşuma gitti. <laughs> Hemen o yüzden kamerayı açtım. Arkadaşlar herkese merhaba.
Birden böyle.
Ben Tubito. <laughs> Sen?
Ben Nahit.
Alışamadın daha bak. Ben Tubito dedikten sonra ben Nahit diyeceksin.
Acemiliğime ver.
Ama bu ikinci videon olur mu? Hatta üçüncü.
3, 4, 5 daha olur.
Evet olur.
Kızlara kışkırtma yapalım. Gerçekten içimden geldi. Onlar sürekli sana söylüyorlar.
Evet.
Anne babama kışkırtma yapalım mı? Babama kışkırtma yapalım. Şimdi de ben.
Evet gerçekten hep böyleler. Sürekli bana babama kışkırtma yapalım, babama kışkırtma yapalım. Bir tane var hatta değil mi? Güzel bir kışkırtma olmuştu.
Evet. Onu izleyelim.
O tuzlu suyu gerçekten bilmiyordun değil mi?
Bilmiyorum. Böyle şaşırdım.
Başka türlü şakalayamazdınız beni.
E, ben, Ecren, Ecren. Ka- e, babana bir tane su getir kızım içsin. Gerçekten çok korktu. Hatta sen orada düşeceksin diye ben korktum Nahit.
Ee, uykulu uykulu uykuludan başka şaka yapamazsınız bana.
Gerçek. He, yapamaz mıyız? Emin misin?
Yapamazsınız.
Ama çok ben düşeceksin diye korktum biliyor musun?
O ses, sesi duymasaydım yine kalkmazdım.
E, biz zaten o yüzden kalk diye sesi duyurduk. Düşürdük yani.
Al baba.
Bir su iç de kendine göre hayatım.
Bir daha bu şakanın
Tamam yapacağım.
Tamam yapmayacağız bir daha.
bu şakanın intikamını alacağım sizden.
Hızlı Ben sana ne dedim anne?
Bunun rövanşını <laughs> alacağım sizden.
Sakın balona işimizi yapma.
Hiçbirini bilmiyordun ama şey yapabiliyordun.
O zaman ne olmuştu? Ee, çok kışkırtma yapmışlardı.
Kızlar biraz şey yapıyordu. E, spoiler veriyordu sana.
Evet. Ama onu hiç beklemiyordum öyle.
Evet.
Birden böyle. İşte
Şeyi de bilmiyordun mesela. E, terliğine ketçap mayonez, <laughs> mayonez sıkmışlardı ya.
Evet, o da sürpriz olmuştu.
Değil mi?
Hayır.
Sabah gittiniz anneciğim. Şimdi baba tek gitsin ya. Ay.
Bu olur mu Allah aşkına?
İnsanlar
Ketçap mayonez insanlar bunu yiyor.
Biz evet.
Diğerlerini belli ediyorlardı az çok sana ama onları...
Biz kızlara ne yapacağız?
He evet.
İntikamımı almam lazım.
Bilmiyorum. Düşünelim.
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Şu an odalarında oyun oynuyorlar. Ne yapabiliriz?
O zaman şöyle yapalım. Düşünelim ve gelelim.
Evet. Tamam.
Hadi bakalım. Ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız?
Kızların odasına ses açacağız.
İyi.
Ne oldu?
O çok iyi.
Evet. Anladım.
Tamam.
Gibi olmuş.
Nahit ben bir aşağı gidip geliyorum hemen tamam mı?
Tamam.
Bir ortalık toparlayayım.
Şu hale bak. Yüzüm buz gibi. Olmuş.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, kızlara kışkırtma, şöyle bir kışkırtma yapmaya karar verdik. Em, kamerayı buraya gizleyeceğim. Bir de e, korkunç bir ses açacağım. Ve kızları bu odaya göndereceğim. Bakalım nasıl tepki verecekler. İlk kışkırtmamız bu şekilde olacak. Hadi başlayayım o zaman ben. Önce kamerayı saklamam lazım.
Hadi biz odamızda oynayalım.
Gel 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 gel. gel.
Kendi odamızda.
Ben ödev yap.
Hayır ödev.
Aa, anne kalemlik nerede ya?
Hadi. Hadi hadi. Ben ayrıca atmayalım burada.
Anne no, kamera.
O, o, o. Video çekeceğiz.
Evet ya. Burada. Kamera şu an çekiyor söyleyeyim.
Yapacağız mı?
Dangara dangara dang.
Baba kamera var burada.
Deccal geliyor.
Baba sen yaptın ya. Gel. O ses nereden bakayım?
Kızları korkutacaktık ama kamerayı gördü uyanık seni.
Kamera.
Uyanık fare seni.
ELÇİN
Uyanık fare.
ELÇİN böyle yap.
Nasıl gördünüz siz kamerayı?
ELÇİN böyle yaptım.
Nasıl gördünüz hemen ya?
Çok kolay. Video çekeceğiz sandım.